Her yağmur yağdığında su doluyordu buraları. Bu dükkanlar yarıya kadar su oluyordu. İnsanlar geçemiyordu, araçlar geçemiyordu.
İSKİ İstanbul'un dört bir yanında yıllardır süren altyapı sorunlarını tek tek çözüyor. İşte Kadıköy Rıhtım Caddesi.
Şu anda Kadıköy Meydan'dayız. üç aydan beri biz bu bölgede çalışma yapıyoruz. E, bu pandemi döneminden e, istifade ederek burada yaklaşık sekiz dokuz ayda yapmamız gereken çalışmayı üç ayda bitirdik. on yedi yıldır bekleyen çalışma biz bu pandemi döneminde yaptık ve atık su arıtma tesisine ulaştırdık atık suları.
Yıllardır cefasını çektik. Yani dükkanımıza kadar su basıyordu. Şu an son çalışmasından sonra feraha ulaştık.
bin beş yüz elli metre atık su hattı yaptık. yedi yüz on altı metre, e, yağmur suyu hattı yaptık. dört yüz elli metrede içme suyu hattı yaptık.
Kadıköy'de yapılan altyapı çalışmaları Orgeneral Şahap Gürler Caddesi'nden başladı ve Rıhtım Caddesi boyunca devam etti. Bu cadde üzerindense Kadıköy Arıtma Tesisi'ne ulaşıldı. Burada yapılan çalışmayla atık sular arıtma tesisine gidecek, yağmur suları ise denize dökülmüş olacak.
Özellikle Rıhtım Caddesi'nde su baskınları oluyordu. Bu baskınlara ilaveten de yani hayatımız felç oluyordu, öyle söyleyeyim. Ama bu, ben uzun zamandır buradayım, esnafım. Ee, yaklaşık bir on beş yıldır hiçbir çalışma görmemiştik Rıhtım'da.
E, buradaki koku problemi şu anda yüzde elli oranda azaldı. Çünkü arıtmaya bağlantıyı yaptık. Geri kalan yüzde ellisi de yukarıdaki çalışmalarımız bittiği anda tamamlanmış olacak. Böylelikle bundan sonra herhalde bir yüz yıl burada kimse Kadıköy'ün altyapısına dokunmayacak. Bütün her şeyi yenilemiş olduk.
On altı milyon için çalışıyoruz.